Bu neymiş ya? E, neyse Nurefix'e kilitleyelim bunu. Bu neymiş? E, bunu da Nurefix'e kilitleyelim. Bunların hepsini Nurefix'e kilitleyelim o zaman. <laughs>
Ya vallahi o kadar çok yoruldum ki bu işler bitmek bilmiyor. E, yani ben bitiriyorum ama patron yenisini gönderip duruyor. Zaten bilgisayarım da çok kötü bir bilgisayar, kapanıp duruyor. Ayrıca kasasını da ters koymuşlar zaten. Şu derzerinin yanına bir gidip baksam mı? O da sıkılmıştır bence. Oğlum ne sıkılması, adam uyuyor burada ya. Ayrıca yemek siparişi verirken uyuyakalmış. Vallahi bu da çok çalışıp duruyor. Kanki hadi kalk yemeğe gidelim. Alo Derzen, sana diyorum. Vallahi adamın umrunda değil ya. Ben galiba daha fazla dayanamayacağım. Artık kaçmak istiyorum buradan. Derzen'i de bırakmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Uyanmıyor yani. Şuradan kapının anahtarını alıp çıkalım hızlıca buradan. Umarım patron koridorda değildir. Anam alarm çaldı. Ya of ya, yakalanacağım şimdi. Allah, patron da çıktı odadan. E, işe dön falan diyor. E, vallahi bu saatten sonra dönüş yok patron. Kovalama beni. Vallahi bak eve gitmem lazım. Gerçekten çok yoruldum. İş falan yapacak halim yok diyorum. Kovalamasana işte beni ya. Ama sen işin. Bir de geldi kafama vurdu psikopat patron ya. Benim buradan acilen çıkmam gerekiyor. Ayrıca bu patronu alt edebileceğimi düşünüyorum. Neyse hadi o zaman artık hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Anahtar yine masanın üstündeydi. Aldım anahtarımı, açıyorum kapımı. Bir de gökdelende en üst kattayız ya. En aşağıya kadar inmemiz gerekecek. Ya al işte yine çaldı. Bu sefer birazcık daha hızlı koşmam gerekiyor. Yine köpürmüş çıktı dışarıya, baksanıza. İşe dön falan diyor. İşe falan dönmeyeceğim bu saatten sonra. Hızlı hızlı koşmam lazım. Vallahi bizim bu patron birazcık psikopat. Arkamda çok yakında olabilir. Dönüp bakmak istemiyorum ama. Anam. E, vallahi çok yakın. Yakalanacağım. Neredeyse yakalanacağım. Asansör aç kanki. Heh, e, tamam. Geliyorum geliyorum. E, kapat.
Yakalayacağım.
Vallahi kıl payı kurtuldum. Az kalsın giriyordu asansöre. Kanki çok teşekkür ederim ya. Bundan sonra has kankamsın. Ee, çocuk kayboldu. Allah, buraya engeller koymuş. Şunların üstünden dikkatlice geçelim. Vallahi ben bunları yapacağını tahmin etmemiştim. Ama yine de bizim için sıkıntı yok. Ben bu engellerin hepsini tekte geçebileceğimi düşünüyorum. Hatta hiç yanmadan gidebilirim bile bence. Şimdiden başladım dikkat etmeye. Şöyle atlayalım. Vallahi buralar çocuk oyuncağı zaten. Hop, checkpointleri de alıyoruz hızlıca. Şuralardan da atlayalım. Acaba buradan sonra nereye çıkıyordu ya? Vallahi bizim ofis birazcık büyük olduğu için hiç hatırlamıyorum. Bir de burada asansör vardı. Şuraya...
Allah, e, buraya inmiş ya. Ya sen üşenmedin mi beni kovalamaya? E, gelmesene peşimden psikopat patron seni. Hızlı hızlı koşmam lazım yine. Vallahi bu sefer birazcık daha hızlı koşabilir. E, çünkü koştukça zayıflıyor. Allah, çok yakın, arkama bakamıyorum. Anam, e, bir dakika, e, engel açtı. Ama var ya hiç adil oynamıyorsun ha. Şu vente gireyim de sen de göbüşünden gireme de gör. Girdim. Vallahi da girdim. Ne oldu? Sinirlendin mi? O zaman sen de birazcık zayıfla, ondan sonra girersin buradan. Tipe bak. Ee, neyse biz burada çok beklemeyelim, yine de hızlı hızlı ilerleyelim ventten. Acaba bu vent nereye çıkıyordu? Galiba havalandırmaya falan gidiyordur. Oo, merdiven falan da koymuşlar. Çıktık yukarıya, bir de bak. Gerçekten de havalandırmaya geldik. Oğlum ben var ya tahmin işinde ustalaştım he. Şöyle dikkatlice geçelim aşağıya düşmemeye çalışarak. Tamamdır, buradan da geçtik. Yine bir tane vente giriyoruz. Yine geldik lazer engellerine. Şöyle dikkatlice geçelim. İki tane kaldı. Bunları nasıl yapmış ya? Bizi çalıştırırken kendisi bunlarla uğraşmış galiba. Yine vente giriyoruz. Açalım bakalım şu kapıyı. Havalandırmadan da bir türlü çıkamadık. Bastım düğmeye. Oo, parkur açıldı. Şöyle atlayalım hızlıca. Şuradan da geçiyoruz. Tamamdır. Şimdi şu boruların üstünden yukarıya doğru çıkacağız galiba. Vallahi daha ne kadar aşağı indik ki yukarıya çıkıyoruz hiçbir fikrim yok. Zaten gökdelenin en üst katında falandık yani. Neyse çok sorgulamayacağım. Artık gittiği yere kadar gitmem lazım. Şu işlerden kaytarayım da başka bir şey istemiyorum. Lazer engeli var. Onun üstünden de atlayalım şöyle. Tamamdır. Ok işaretlerini takip ediyoruz. Bu arada sanırım işten kaçan tek ben değilim. Baksanıza insanların hepsi işten kaçıyorlar. Artık o kadar bunalmışlar ki. Vallahi bir tek Derzerni ikna edemedim ya. Ee, daha doğrusu ikna etmeye fırsatım olmadı. Çünkü adam sürekli uyuyor yani. Yemek siparişi verirken bile uyuyakalmış. Umarım uyandıktan sonra beni göremeyince çok fazla kızmaz. Yani ben orada bırakmak istememiştim biliyorsunuz işte. Neyse biz şu parkura odaklanalım. Hareketli parkurlar var. Buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım yukarıda neler varmış. Vallahi o kadar büyük bir yer ki bir türlü çıkamadım yani. Şu kutunun üstünden atlayalım. İşte gerçek havalandırmalara geldik. Allah, aşağıda da dikenler var ya. Umarım düşmeden geçebilirim. Son bir tane kaldı. Ya ben nasıl düştüm buradan ya? Ayrıca havalandırmalar bozuk. Yoksa bende bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bu sefer tekte geçmem lazım ya. Vallahi sinirim bozuldu. Hiç yanmadan ne güzel devam ediyordum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Burada kutuların gittiği yol var. Ayrıca çok hızlı gidiyor. Şu lazerlere dikkat ettiğimiz sürece bir sıkıntı görünmüyor. Şuradan da gidelim. Aşağıya atladık.
Ya buranın havalandırması gerçekten aşırı büyükmüş. Ayrıca kamera bile koymuş psikopat patron. İnşallah beni kameradan görür de daha çok sinirlenir. Bütün hayatım ventlerde geçiyor. Bütün binaların havalandırmalarını, ventlerini, her yerlerini biliyorum yani artık. E tabii bunu bilmeyi ben seçmedim ama sürekli kaçmam gerekiyor, ne yapayım? Yine nereye çıktık vallahi hiçbir fikrim yok. Galiba ofisin deposuna geldik. Buraya bile tuzak koymuş psikopat. Oha, şimdi de ışık sistemi var. Beni algılarsa alarmları çalacak. O yüzden dikkatlice geçiyorum. Işıklara görünmemem lazım. İşte binanın arka kapısına geldik. Hızlıca çıkalım artık buradan. Vallahi çok heyecanlandım.
Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Yakaladım. Mina asla elimden kaçamayacaksın ve bunu deneme bile. Gidip çalışman gerekiyor. Sana verdiğim işleri tamamla şimdi, anladın mı beni? Seni izliyorum.
Vallahi çattık ya. Nereden çıktı bu şimdi? Bir de seni izliyorum dedi ama hemencecik de uyuyakaldı. Oğlum ben diyorum işte ya, hem psikopat hem de zeki değil. Şurada bir tane vent kapağı var. Çekişte bırakmışlar. Hızlıca açalım bakalım şurayı. Heh, işte bu kadar. Bakayım uyanmamış da zaten. Şuradan aşağıya doğru kayalım bakalım. Oğlum çok zevkliymiş ha. İşte geldik. Yine yerin dibine kadar girdik ya. Mecbur başka bir yol bulacağız çıkmak için. Checkpoint'imi de aldım. Ok işaretini takip ediyorum. Şu yeşil yerlere değmeden geçmem lazım. Vallahi iğrenç görünüyor ya. Ayrıca da iğrenç kokuyor. Şuradan da geçelim hızlıca. Sanırım daha da yerin dibine kadar geldik. Vallahi bu kadar düşeceğimi hiç zannetmiyordum. Fıtı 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 fıtı. Zıpla diyor karşıda. Nereye zıplayacağım ki? Allah! Oğlum az kalsın şu yeşil sıvının içine düşüyordum ha. Son anda zıpladım. Şimdi de şu tahtaların üstünden karşıya geçeceğiz galiba. Aşağıya düşmemem lazım. Dikkatlice zıplıyorum. Son bir tane. Tamamdır, burayı da geçtik. Ve checkpoint'imi de aldım. Acaba ne zaman şu lağımdan çıkabilirim ya? Üstüm başım var ya, iğrenç koktu. Eve gidince kesinlikle duş almam lazım. Tabii şu psikopat patrona yakalanmadan eve gidebilirsem. Açık asansör koymuşlar. Basalım bakalım. Bizi çıkarsın en yukarıya kadar. Gerçekten bundan daha yavaş bir asansör görmemiştim. İki saatte çıkardı beni yukarıya. Şimdi biz daha da yukarıya çıkacağız. Şöyle atlayalım rafların boruların üstünden. Ok işaretlerini takip ediyorum valla. Umarım doğru yere götürüyorlardır beni ya. Şuradan da zıpladık. Bu raflara ne olmuş böyle ya? Ayrıca buralara niye raf yapmışlar onu da anlamadım. Al işte yine vente giriyoruz. Allah'tan bu sefer aşağıya doğru değil de yukarıya doğru ilerledik. Oha! Vallahi da gökyüzünü gördüm. Sonunda çıkıyorum galiba arkadaşlar. Allah çok heyecanlandım. Çıkayım bakayım.
Ya bu ne oğlum ya? Yine lazer engeli koymuş buralara da. Ama tabii ki de bu kadar yol geldikten sonra asla pes etmeyeceğim. İşte şu anda gökdelenin çatısına çıkmayı başardım.
Nereye gidiyorsun? Sana ne dedim ben, bir daha benden kaçmayacaksın demedim mi? Gel buraya.
Allah, yakalandık ya. Bu nereden çıktı şimdi? Allah'tan elimde bazuka vardı. Yani taşıyordum da siz görmediniz işte. Çok azaldı canı. Neredeyse ölecek. Aha. Vallahi da hallettik ha. Ne oldu koca göbüşlü patron seni? İşler istediğin gibi ilerlemedi değil mi? Allah, helikopter geldi. Bu nereden çıktı şimdi? Oha! Derzen? Sen nereden çıktın? Oğlum en son ofiste uyuyakalmıştın ya. Beni almaya gelmiş canım arkadaşım. E tamam, geliyorum hemen. Sen de burada koca göbüşünle yan gelip yat, tamam mı? Vallahi son anda yetiştin kanki. Aslında ben seni uyandırmaya çalışmıştım ama uyanmadın yani, ne yapayım? Gerçekten seninle beraber kaçmak istiyordum normalde. Ama planlar istediğim gibi gitmedi. O yüzden kusura bakma kanki. Beni eve bırakacaksın değil mi? Zaten bizim orada helikopter pisti olması lazımdı. Oh be, vallahi dünya varmış ha. Çalışmak kadar yorucu bir şey görmedim yani ben. Bundan sonra sadece okula gideceğim. Çalışmak falan yok yani. Ee, bir de kaykay kayabilirim. Oğlum kaykay koymuşlar buraya. Ee, bu, bu ne ya? Bir, bir dakika. Ayağa kalkamadım. Ya yüzümü de vurdum. Bu ne biçim kaykay oğlum? E, bozuk kaykay vermişler bana. Ama şu anda ben kaçış sevincimi yaşayamıyorum ya. Vallahi her yerim yere sürttü, ne yapayım? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.